Arkadaşlar selamlar. Yeni bir P U B G Mobile bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Ben Akın Batur, One Man Squad budur diyoruz. Başlıyoruz. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Yalnız var ya, çok güzel indim he. Çok on numara indim. Şimdi hemen bir loot yapıyorum. Daha yeni paraşüt sesleri geliyor. Daha yeni geliyor. Aha, bu adam aşağı düştü. Oy. Havada adama, aha. Havada adama öyle bir vurdum ki adam yere düşerek öldü. Üstte biri var. Lan bunlar kim konuşuyor böyle? Tümü açık. Neyse dur, kapatmayalım. Bazen böyle değişik şeyler çıkıyor. Küfür ediyorlar falan. İntikam alıyoruz. Hop, aldım. Ana binayı galiba temizledim ama zaten çok kişi yok arkadaşlar bu tarafta. Niye çok kişi gelmedi bilmiyorum. Ben hızlıca şöyle keyfime bakayım abi. Lootumu yapayım. Bizim için daha güzel olur. on numara loot yaparız. Oyun sonunda da yargı dağıtırız. Ama bir bomba geliyor. Bir dakika. Anam. O ne lan? Adam ağzıma atıyordu az daha. Geliyor adam, rushlıyor. Aha. Oo, ilk kez böyle bir rush gördüm. Direkt oyun başında adam bize rushladı. Helal olsun. Vallahi helal olsun. Canımız gitmedi. Şimdi şu altı x'i bırakalım. Öne doğru oynayacağım direkt arkadaşlar. Şunu da alalım. Aha, araba geliyor. Vallahi canavar geliyor. Aga be, daha silah bulamamış galiba. Tamam arkadaşlar, tekrardan hoş geldiniz hepiniz. Beğenileri, paylaşımları unutmayın. Bir beğeninizi alırım. Beğenileriniz bizim için çok önemli. Şöyle bir kere söyleyeceğim. Daha sizi rahatsız etmeyeceğim, merak etmeyin. Bir beğeniniz varsa alırım. Yoksa da canınız sağ olsun diyorum. Ön evlere doğru oynuyorum. Daha bir buçuk dakika var ortanın açılmasına. O yüzden şöyle sağlı sağlı bir yanaşacağım. Aha, gördüm adamı. Geçer mi şöyle? Oo, bir daha varmış sağda. Bunlar birbirine girecek de acaba soldaki rushlar mı? Yani sağa doğru oynar mı? Yok ederim direkt. Benden haberi yok. Vurdum bunu. Ay. Lan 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 yedi. Oy, canı yok. Oo, vurdu adamı. Vallahi bayılttı. Yakaladım. Yakaladım yakaladım. O baygını da çekebilirsem güzel olur. Bayıl. Oo. Yavaş lan. M iki yüz kırk dokuz tarıyor. Geldi. Aldım. O bombayla vurduğu adam direkt mi öldü? Bayıldım arkadaşlar. Onu tam görmedim. Ama görünmüyor da. Bir dakika. Aa, iki kalmış. Tamam. Galiba direkt ölmüş. Bu adam evde. Şimdi bir bomba atacağım. Hayret, izimiz var. O zaman. Gerçi içeri kaçtı. İçeri kaçtı. Patlamaz bu bombaya. Buna yakın oynayacağız.
Yemedi. İşte bu. Aha. Oo, direkt buradaymış. Tamam. Arkadaşlar bölge temiz. sekiz kille temizledik. Şimdi hemen bir ortaya gideceğim. Ortada açılıyor. Bir A V M verirsen zaten P doksan sabit arkadaşlar, biliyorsunuz. Artık söylemeyeyim. Sabit P doksan veriyor. Bir de A V M verirse var ya. Bakayım Groza. Yok abi yok. Bize bir A V M vermeyecek ya. Aylardır A V M vermiyor. Görmüyoruz. A M R zaten hiç görmüyoruz. A M R galiba çıkmıyor yani o derece. Ama arada bir A V M ver artık yani ya. Şöyle McLaren'a geçeceğim arkadaşlar. Karşıda fişek var bak, militeriden atmışlar. Oraya gideceğim. Bas. Önümde bir adam var. Oy aldım. Lan. Lan geçemiyorum. Aa. Tuş bozuldu galiba. Yan koltuğa geçemedim. Aha o ne lan? Ha, bu adam bunun başında bekliyormuş galiba. Oo. Temizinden iki kişi aldık arkadaşlar. O ne lan? Ha, uyandı bu galiba he. Az önce orada yerde loot yoktu. Aga be, adamına loot falan da bırakmış galiba. Helal olsun, koca yürekli adam. Oy, araba geliyor. Allah, iki araba. Aman aman aman. Dörtler. Üf. Durdu o, durdu. Köprüde. Ay. Üf üf üf, ne yaptık be? Sen hiç geçme oraya. Arkadaşlar köprüde. Bak burada burada. Tamam, şuna bir yanaşacağım. Bas abi, bas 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 bas. Şunların da canını azaltayım, biraz acele etsin. Kaçmaz değil mi? Bence kaçmaz. Evet orada. Oynar mı acaba? Vallahi bence oynayacak olsa çoktan oynardı. O yüzden ben şöyle bir üste çıkayım. Aa, kamyona geçti. Bir üste daha çıkayım o zaman arkadaşlar, bu işi galiba bombayla halledeceğiz. Geliyor. İzimiz de var var ya. Oo. Tek bomba daha. Ay, tamam, ikinci bomba da ikinci. Hop, buna kurtuluşu yok. Boom. Tertemiz. bir versus dört. on numaraydı be.
Bunlarda bir şey var mıdır acaba? Bunlar da galiba fişeğe dalıyordu arkadaşlar. Şimdi ben de gideceğim. Artık yetişir miyim bilmiyorum. Bayağı bir oldu çünkü. Gitmiş de olabilirler ama bir kontrol edeceğim. Merak etmeyin. Direkt adamın buggy'sini alacağım. O buggy'yi hiç sıkmadık. Tamam, devam. on dört kill'deyiz, elli altı kişi var. Maşallah. Arkadaşlar valla ne köprü var, ne Nova var, ne military var. Hiçbir yer yok. Ben diyorum ki ben bu köprüye çıkayım. Tamam mı? Alan karşıda zaten. Bu köprüyü illaki kullanan bir takım, iki takım olur. Güzelinden. Aha. Ne oluyor lan? Aa, suya girdi. Allah. Yedim seni. Arkadaşlar balığımız geliyor. Oo, canı yok. Aldım aldım. Evet. Balık gitti. Şimdi arkadaşlar hemen köprü üstüne çıkacağım bir. Hızlı hızlı. Tam olarak alan çizgisinde sayılırım. Köprü üstünden zaten biraz alana doğru kayarız. Önemli değil çok. Şöyle bir çıkayım. Niye yetmedi? Ha, dur bir üste çıkıp öyle deneyeceğiz arkadaşlar. Şuradan şöyle. Biraz böyle. Buradan şöyle. Aa, kafam takıldı bu defa ya. Çok sağa kayamamışım. Tamam. Şöyle yapacağım. Biraz daha kayacağım. Ama düşüyorum sonra bak. Heh. Allah'ım. Ulan ne kafa var bende de, kocaman kafam var. Kafam yetmiyor. Heh. Burada da bug'a girdim. Çok güzel. Düzelmiyor da. Şöyle. Heh. Tamam, kurtardım. E tamam, buradan atarım ben de. Allah'ım. Bak yine kafam yetmedi. Bak illaki bana bu işi eski usulle hallettireceksin he. Lan. Vallahi sinirlendirdi beni he. Dur dur. İlla ki böyle mi çıkalım ya? Biz diyoruz etkinliği kullanalım, çıkalım. Heh. Al işte. Bu kadar. Eskiden mızrak mı vardı canım? Yalnız köprüye araba gelmiş. Aha, adam da var. Oo. Çaktırmadan bize rushlıyormuş da hemen çekmeyeceğim arkadaşlar. Keşke sıkmasaydım o kadar. Arkadaşı varsa çıksın ortaya. Tamam. Öldü. Yanık araba var. O araba yoktu orada ben gelirken. Bu bot. Değil mi? Sabit durdu baktı ama bence bottur.
Burada var mı yok mu onu bilmiyorum. Şu yanık arabayla gelip tek mi geldi acaba? Niye tamir etmedi acaba arabasını? Benzini mi bitti? Arkadaşlar valla galiba başka kimse gelmeyecek. O yüzden ben yavaştan gideyim. Aha. Oo, burada dolu. Oo, kötü kaldım biraz. Tamam tamam, kurtardık. Çok yedi. Gel buraya. Aldım. Çekelim, militeri dolu. E ben az önce buraya geldiğimde kimse yoktu ha. Herkes buraya gelmiş. Bir enerjimi basayım. Arkamız yoksa inşallah. Bunlar zaten militeride. Biraz beş elli altı takviyesi. Tamam. Bu arada arkadaşlar bu maçtan sonra bir de Livik oynayacağım. Uzun zamandır Livik oynamıyorduk. Anam anam anam. Yavaş yavaş yavaş. Muhittin abi. Bir dur ya, alt tarafı bir baktık ya. Baktırmıyor da. Arkamız yok. Sıkıntı yok. Ben alan çizgisindeyim bu arada. Military'dekiler bana gelecek. Arkadaşlar her türlü bana gelecekler. Ben şöyle buzumu kurayım. Şöyle bakayım. Üf. Oo, güzel yedi. Kaldıramayabilir kendine. Sis var arkada ama. Kalktan da vuracağım. Tam şurada. Aha. Oo, buz kurdu. Hadi kalk artık. Anam. Lan yavaş. Tamam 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 tamam. Sakin sakin sakin. Bir tane daha kurayım. Evet. Allah Allah, bunu da kırdı. Adamlara bak. Oy, adam geldi. Hayır hayır, canım yok. Gelme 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 gelme. Aman aman aman. Tamam. Burada. Ay, sen nereden geldin? Aa, alan. Alan geliyor. Arkadaşlar bunlar geliyor şu an. Burada karşılayacağım. Burada da alanda değilim ama şöyle geçersem adamlar tepeye gelip vurabilir. Ah, geldi. Geldi geldi geldi. Aldım. Diğeri nerede? Alan fena vuruyordur ya. Ölmesi lazım. Aa, ölmedi hala. Dur abi dur. Önde bir yerde ağaçta falan pusuyor olabilir. Şu solda da olabilir.
Solu kontrol edeceğim. Ondan sonra yukarı doğru çıkacağım. Ya yüzde seksen olarak buradan gelir. Başka bir yerden gelemez. Tamam, burada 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 burada. Hop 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 hop. O ağaç yok. O ağaç yok. Öyle bir şey yok. Abi çok açıkta kaldım. Koş. Koş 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 koş. Aha. Bana mı attı o Muhsin'i? Yo, bana atmadı, bana atmadı. Birini vurdu. Ve hemen önde arkadaşlar. Aha gördüm. Koşuyor. Bir dakika. Şu eğimden yakalarım bence. Karşıya mı geçmeye çalışıyor? Yakaladım. Tamam. Güzel. Güzel. Bu da gitti. Biri de alanı öldü. Kaldık bire bir. Bu nerede şimdi? Tepede mi acaba? En tepede olabilir mi? Bence biz şu ön evlerimize geçelim. Orada pusmuyorsa illaki bir yerden çıkacak. Tamam. Şurada bir duracağım. Şöyle üste çıkalım. Hop. Bir de şu en üste çıkayım. Bu televizyonları bozacağım arkadaşlar. Çünkü bizi televizyondan izleyenler beğeni atmıyor. Üst yok değil mi? Yok. He. Televizyondan izleyenler bak valla bozarım televizyonunuzu he. Ya televizyondan izliyorsunuz, beğeni atmıyorsunuz. Ayıp değil mi be? Neyse ben kendime şöyle bir köşe yapayım. Güzel güzel kendime oturayım burada. Burası zaten cover. Şurayı da bir tane koyayım. Bir tane de nereye kursak? Şöyle. Şurayı kurayım ya. Aynen. Tamam. Her tarafa kapalıyım ama tepeye kapalı değilim. Oo. Bayıldım lan. Ukraynalı. Lan orada savaş var, adam oyuna girmiş beni vuruyor. Neyse kalktık. Kalktık. Şok cihazımız vardı. Aslında biraz da şok cihazına güvendim yani. Şimdi yalan olmasın. O yüzden açık oynuyordum. Adam uzak çünkü. Artık öyle yok. Öyle yok. Dikkatli. Kardeşim alan dışı kaldın. Oradan çıkman lazım. Yalnız var ya, alanı adama verseydi yüzde doksan dokuz nokta üç ölürdüm. Baksanız alana. Nasıl gidecektim ben o tepeye? Bu adam muhtemelen sağdan bir yerden gelir. Aha. Evet, kendini mızrakladı. Sağa doğru attı. Tamam. Gel bakalım, bekliyoruz.
Burada. Bir taneydi. Vallahi adam tehlikeli arkadaşlar. Mini sekiz x'i var muhtemelen. Az önce güzel baydı beni çünkü. Yeleği de bayağı bir dağıtmış. O yüzden dikkatli olmamız lazım. Lan alan mı orası? Güzel yer aldı he. Tepe. Aha alanda değil. Vallahi değil. Aldım. Güzel. Güzel güzel güzel. Aldık. Vallahi aldık arkadaşlar. Devam.
Victory belongs to us.
Livik atacağız. Evet arkadaşlar. Livik'teyiz. Biraz kötü bir iniş yaptım. Bak az önce on numara bir iniş yapmıştık. Bu defa kötü bir iniş yaptık.
I need a weapon.
O yüzden buralar kaldı bana. Şimdi buzlardan acil bir silah bulursam ki buldum. Yeleği de buldum. Benden kötü inenler de var. Oo, vurdum ya, biliyor musunuz? Bir tane vurdum da. Oraya doğru oynayayım mı direkt? Adamlara korkuyu verdik. Şu an diyorlar ki oyunda çok tehlikeli bir adam var. Havada bize mermi sıktı. Elleri titriyor olabilir. Bunu değerlendirip üstüne oynayacağım. Neredeler ama? Nereye kadar uçtular? Aha. Sağdan sıkan var. Sol ev yoksa sıkıntı yok. Ben buraya dalarım. Vektörüm var. Q V'im var. Buradan. Oo, düştü diye bıraktı. Aha, arkamda varmış. Bir dakika, şunun arkasına çıkacağım. Burada. Ay, elinde bomba var. Anam anam anam. Ay tamam. Oo, son anda kurtardım. Şimdi şunu bir basalım. Suyumuzu içmeyelim bence. Lazım olabilir sonradan. Ver abi, ver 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 ver. Ev dolu arkadaşlar, biliyorsunuz. Eve doğru oynayacağım hemen. M yirmi dört. Oo, M dört var hem de gelişmiş olan. Burası kalabalık. Oynadı adam. Heh, bu baygın. Ya sen ne sıkıyorsun oradan? Ah, ne oldu? Oturmuş oradan bize sıkıyor ya. Baygını bir alacağım. Nereye gitti bu? Üste mi çıktı? Aa. Neredesin lan? Allah Allah. Aha burada. O biri indi. Oo, çatıya indi direkt. Bir daha indi. Allah. Bu tamam. Gelecek o, gelecek. Hoş geldin. Oy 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 oy. Güzel. Tertemiz dört kişiyi buradan aldık, yok ettik. Daha beş kişi var ama arkadaşlar. Onlar da muhtemelen karşı taraflardalar. Bıçağı bir atalım. altı x'imizi kısalım. Öne doğru oynayalım.
Aa, buz var. Lan bunlar üste çıkmadı değil mi? Bak oraya buz atmışlar. Bir dakika şöyle bir çıkayım ben. Aha uçuyor. Oy baygın bir daha uçtu. Lan. Vay uyanık vay. Bak sen anam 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 anam. Tamam sakin sakin sakin. Şunu çekebiliyor muyum? Aşağı inmiş. Bir dakika. Allah, sola biri mi geldi? Yanlış mı duydum? Vallahi galiba biri geldi arkadaşlar. Ben şöyle bir ortaya doğru gideyim. Lan nerede bu? Köprü. Oy. İki tane kafadan vurdum. Şimdi altı kişi var. Biri benim. Üç baygınım var. Bir kişi. Bak o da galiba benim baygınları çekiyor şu an. Bir kişi kalmış, o da bizim baygınları aldı. Ah ulan be. A V M. Ne diyorsun? Ah bir baygınım geldi. Güzel, onu çalamadı. Şimdi son bir adam önde arkadaşlar. Diğeri köprüde baygın zaten. Köprüdeki ölmedi galiba. Evet önde duydum. Al şunu. Oy. Gassal. Şimdi arkadaşlar üç kişi var. Bir köprüye bir bakacağım. Nereye gittin lan? Aha baygın. Tamam. Valla bir kişi var. O da kim bilir nerede. Ben burada bir iki kill çaldırdım galiba. Çünkü bayağı bir kişi vurdum. üç kill almışım. Ben buradan çıkayım. Yine var ya araba maraba bulamadım. Mide kadar koştum he. Çatıda buz var bu arada. Tamam. Önden sıkanlar var. Bir çatıya çıkacağım arkadaşlar. Çatıya çıkmam lazım. Burada adam var mı yok mu bir görmemiz gerekiyor. Anam. Ay. Geldim. Aldım. Sol yok değil mi başka? Aha. Gördünüz değil mi? Dur dur dur. Görmemiş gibi yapacağım. Oy. A V M. Haksız rekabet. Şuna bir bomba atacağım. İz yok ama bence tuttururuz. Hop. Artık profesyonel olduk zaten. Her sezonda bir bomba izi kayboluyor. İki sezonda bir. Güzel attık da. Bu arada sağda da biri var. Burada da biri var. Ben çaldım. Aha. Bu da tamam.
Bu da tamam. Oy. Bunu da aldım. Bunu da aldım. Aman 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 aman. Bir tane daha var orada ama. Baygın o. Oynayayım mı? Vallahi arkadaşlar ortalık sessiz gibi, sakin gibi. Bence biz oraya bir mızrak atalım. Değil mi? Burada baygınımız var çünkü. Evet, burada başka kimse yok yanında. Çekelim. İleriye doğru bakıyor. Arkadaşı var mıdır yok mudur bilmiyorum ama bir bakacağım ona da ya. Kaçarız, bir şekilde kaçarız bence. Oo! Önden bayağı bir sıkan var. Arkadaşlar ben gidiyorum. Bas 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 bas. Livik canavarı geliyor. Piyanist bana bırak. Bu muhtemelen arkadaşlarını kaldırmaya gelmiş. Hala çünkü bitmedi kaldırma. Aldım. Oo, kaldırdı bu arada. dokuzdu on iki oldu. Kaç kişi kaldırdın lan? Gelecekler. İki kişi kaldırmış. Aha uçuyor. Şöyle paraşütsüz. Ah be. Çok hızlı indi be. Aldım. Aldım aldım aldım. Paraşütlü aldım. Diğeri nerede peki? Diğeri nereye indi? Kardeşim P doksan mermim az. O yüzden seni A V M ile çekiyorum. Arabam burada. Diğeri görünmüyor arkadaşlar. Diğeri alana doğru uçmuş olabilir. O yüzden ben de şöyle enerjimi basarak alana doğru gideceğim. on yedi kill'deyiz. Daha yedi kişi var. Güzel bir kill alacağız bu Livik'te. Oo. Sağa sıkıyor. Buz atmış. Bir dakika bir dakika. Bana sıkmadı. Bence beni görmedi o. Kime sıktı? Aha uçuyor. He, bir dakika bir dakika. Bu uçup buzlara sıkıyor arkadaşlar. Evet evet, kaldırmaya gidiyor bu. Doma ama bitmek üzere. Yetişir mi? Vallahi var ya, yetişirse helal olsun. Yetişti. on bir yaptı sayıyı. Oo vallahi helal olsun. Dur abi dur dur dur. Buralar karışacak. Önümde adam. Hadi. Lan geldiler geldiler geldiler. Allah. Bu tamam. Yanında yanında. Bu da tamam. Sol geliyor. Oy, e bu da bayıldı. Ha, bunun kaldırması var. Evet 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 bitti. Oy, fenaydı ha. Tertemiz bir ve üç diyorum. yirmi kill'deyiz. Daha yedi kişi var.
I got supplies.
Gene yedi kişi var arkadaşlar. Hep böyle olsa keşke.
altıya düştü. Bir alana gitti. Aa, bir daha gitti. Evet. Ölüyorlar. Bir dakika, şu üste çıkacağım ben. Biri daha gitti. Lan vurmayın be. Bir dakika. Aslan geldi. Geldi mi, var mıydı? Ben koşuyor gibi gördüm. Anam. Ne sıkıyor lan o? Buradan mı sıktı? Aa, burada da biri var. Bir dakika. Sağda da biri var arkadaşlar. Keskin atıyor. Neredesin? Aha gördüm. Burada burada. Hop. Tamam. Bu direkt öldü. Kaldı üç. Arkadaşlar şimdi. Şöyle bir üste çıkayım. Tam şuraya. Anam aşağı düştüm. Allah, bir dakika, alan vermemiş ki. Çıkalım mı? Sağ mı geçiyor? Bir şey değil mi? Galiba sağlı sağlı geçti ha. Biz şu an bu kaleye çıksak da bir şey olmayacak. Lan adam var. Ay sen nereden çıktın? Adama bak. Arkadaşlar sağ alttan yardıracağım. Yardırmam lazım. Şu eğim güzel gibi. Bu eğimden adamın arkasına doğru çıkacağız. İki kişi kalmış zaten. Şu an kaleye çıksak da bir işimize yaramayacak. Alanda değiliz çünkü. Güzel geldim, güzel geldim. Aha gördüm. Vallahi gördüm. Hop, bu baygın. Diğeri nerede? Ah, onu da gördüm. Karşıda bak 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 bak. Gördünüz değil mi kafayı? Hop, evet. Oy oy oy, yirmi dört kill win.
Victory belongs to us.
Vallahi arkadaşlar iki maçta da yirmi dört kill, yani toplamda kırk sekiz kill win. Bence bir win beyinlerinizi, win helallerinizi alırım. iki maç, iki win, kırk sekiz kill. on numara maçlardı. Umarım sizin de hoşunuza gitmiştir. Hoşunuza gittiyse abone olmayı, yorum yapmayı ve beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Açıklama kısmına bıraktığım Dijipin linkine de tıklayarak kayıt olarak bana ücretsiz bir şekilde destek olabilirsiniz arkadaşlar. Alışveriş de yapabilirsiniz. Bugünlük bu kadar olsun. Yarın yine yeni bir videoyla yeniden görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.